Evet. Bugün de bu efekti deniyoruz. Bayağı denemeye çalışmıştım. Deneyememiştim. Bulamamıştım. <laughs> Denemeye çalışmıştım da TikTok'ta yok. YouTube'da yapıyorlardı. YouTube'a baktım, TikTok'a baktım, yok. TikTok'a bakmadım çünkü TikTok'ta yok. Yani direkt yüklü değil. Gerek yok benim için. Ve bu arada 21'e yükselmişiz. Ben en son bunda eskiden buna benzer bir oyun bulmuştum. Bunda 45'e mi ne o kadar çıkmıştım. Başka en fazla o kadar da. <laughs> Çok zorlaştı. Bayağıdır oynamam ben bu oyunu. Ama bir de ucunda oluyor yani. Hop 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 hop, çat çat çat. Aslında şu yanda olanlarda çok fazla, <laughs> çok zor. Zorluktan konuşmayı unuttum ve 76, 78, 78, 79, ah! 81 yaptım. Benim rekorum budur adamım.